EYT'de ilk maaş ne zaman? SGK Başkanı Arat yanıtladı. Toplamda 4.8 milyon kişiyi etkilemesi beklenen EYT yasa teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan Bütçe Komisyonu'nda görüşüldü. Komisyona sunulan etnik analiz raporuna göre EYT'nin SGK'ya maliyeti 144.7 milyar TL olacak. Rapora göre SGK Başkan Vekili Kürşad Arat, bu yıl EYT ile 2.2 milyon kişi emekli olabilecek. Bu kişilerin maaşları ileri bir tarihe bağlansa bile 1 Mart'tan itibaren hesaplanarak yatırılacak dedi. Teklifte 2.2 milyon kişinin 2023 yılında emekli olabileceği açıklanırken söz konusu düzenlemenin SGK'ya maliyeti 144.7 milyar TL olarak hesaplandı. Kamu personeli üzerinden 49.7 milyar liralık bir maliyet hesaplanıyor. Sosyal Güvenlik Kurulu Başkan Vekili Kürşad Arat, maaş bağlanma sürelerinin uzayabileceği yönündeki uyarılara daha sonraki bir tarihte bağlansa bile maaşlar 1 Mart'tan itibaren hesaplanacak yanıtını verdi. Yani daha sonra da açıklansa bu 1 Mart'tan itibaren ne olacak? Hesaplanmaya başlayacak. EYT'li SSK'ların %87'si çalışıyor. Komisyonda çalışmaya başlamadan önce Plan ve Bütçe Komisyonu SGK tarafından detaylı bir analiz raporu sunuldu. SGK Başkan Vekili Kürşad Arat tarafından üst yönetici olarak yetkim halinde bu raporlarda yer alan bilgilerinin güvenilir ve tam doğru olduğunu beyan ederim notuyla sunulan rapora göre bu yıl emekli olabileceklerin 2.2 milyon kişinin 1.7 milyonu 4A'lı yani SSK'lı, 49 bini Bağkurlu, 496 bini ise 4C'li yani emekli sandığından. Gelecek yıllarda şartları tamamlayanlarla birlikte toplam rakam 4.8 milyon kişiye ulaşacak. Düzenlemenin bütçeye bu yılki maliyeti 194.4 milyar TL olacak. EYT kapsamındaki SSK'ların %87'si hala çalışıyor. Verilecek teşviklerle bu kişilerin çalışmaya devam etmesi öngörülüyor. Bu kişilerin hiçbir çalışmazsa ve yerlerine de yenileri alınmazsa ilave olarak SGK 45.5 milyar liralık bir kayıp yaşayacak. Ancak böyle bir durumun olma ihtimalinin bulunmadığı da yine raporlarda yer aldı. Çok büyük bir oran. Ortalama yaş 48.5. Yaş şartlarının kaldırılmasıyla birlikte emekli olabilecek 2.2 milyon sigortalının ortalama yaşı 48.5 ve ortalama emekliye kalan süre 6.3 yıl. Mevcut durumda yıl içinde emekli olanların ortalama yaşı kadınlarda 54.1, erkeklerde ise 54.3.
Çalışmaya devam edecekler. Önemli. 8 Eylül 1999'dan sonra işe girenlerin emeklilik koşulları da tartışma konusu oldu. HDP Diyarbakır Milletvekili Garo Paylan'ın 8 Eylül 1999'da işe giren 43 yaşında emekli olacak. Ama 9 Eylül 1999'da işe giren ise 60 yaşında emekli olabilecek değerli arkadaşlar. Evet. 5975 gün şartı 1999'da yok mu? EYT Federasyonu Başkanı Gönül Boran Özpak, emeklilikte yaşa takılanlardandık. Emeklilikte prime takılanlar olduk. 1999 öncesi 5975'e kadar çıkan bir prim günü yoktu. Bu 2002'de yürürlüğe girdi diye konuştu. Salı günü meclis kuruluna geliyor. Evet, milyonların beklediği EYT düzenlemesi ne zaman yasalaşacağı ile ilişki takvimi ortaya çıktı. Bu salı ayın 8'i miydi? Evet, ayın 8'inde tekrar görüşecek. Onun da haberini yapmıştık değerli izleyenler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum atmayı ihmal etmeyelim.